Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda B N B, Litecoin ve T R X birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğiz ve içinde olduğumuz piyasada dikkat etmeniz gereken noktalardan bahsedeceğim. Minimal yorumlamalar yapacağım ve videoyu sonlandıracağım. Şimdi ilk birimimiz B N B, biliyorsunuz Binance'ın borsa birimi arkadaşlar. Şimdi şöyle göstergeleri kaldırıp ilk önemli noktayı söyleyerek başlamak istiyorum. Şu an iki yüz yirmi dokuz nokta üç ile iki yüz otuz yedi nokta üç arasında bir destek alanının üst noktasından destek alıp yükseltme başlamış durumda. Yükseltmeyi başlatmış durumda arkadaşlar B N B. Şurada görmüş olduğunuz üzere üst noktasından destek alındı ve artık hedefi olan iki yüz altmış dörde kadar bir ilerleme yapacaktır diye düşünüyorum. Hemen hemen yüzde ona yakında kar oranı sağlar sizlere ilk hedefi. iki yüz altmış dördün aşılımı durumunda bir sonraki hedef iki yüz doksan ve üç yüz dolar arası arkadaşlar. on dolarlık bir direnç bandımız var burada. Tahtaya baktığınızda da aslında gerçekten kuvvetli satım emirlerinin olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan önce hani iki yüz altmış dört ile iki yüz doksan arasında belki şu noktalardan bir direnç yiyebilir. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz seksen arasından bir direnç yiyebilir fakat çok kuvvetli değil. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Ee, burayı hedef olarak da belirtmek istemiyorum. Sadece direnç noktası olarak biliniz arkadaşlar. Daha sonrasında ise e, üç yüz on üç ve üç yüz yirmi beş arasında bir adet direnç alanımız bulunmakta. Daha sonrasında üç yüz otuz yedi gelmekte değerli izleyenler pozitif senaryoda. Peki negatif senaryoda bizleri neler bekliyor? Öncelikle dua edelim kısa vadede tabii ki ama iki yüz yirmi dokuz nokta üç ile iki yüz otuz yedi nokta üç aşılmasın arkadaşlar. Yani daha doğrusu kırılmasın. Buranın kırılımı durumunda bir sonraki hedef noktası çünkü negatif senaryoda iki yüz on bir ile iki yüz on dokuz nokta dört olacak arkadaşlar. Bu iki nokta arası olacaktır. Ve buranın kırılımı durumunda ki buranın alt noktası anlık fiyatlandırmaya göre yüzde on ikilik düşüşe tekabül ediyor. Yani Bitcoin e, hani yirmi bin altına tekrar kendisini atarsa, on dokuz on sekiz bin atarsa kendisine tekrardan kuvvetli bir düşüş gelebilir ve buranın alt noktasına doğru bir ilerleme yapabilir. Bu yüzden Bitcoin e, videolarımı da mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka piyasa, hatta Bitcoin'den ziyade piyasa analiz videolarımı izleyin.
Kanalımın çok önemli, hatta en önemli videosu piyasa analizi videolarım arkadaşlar. Son birkaç aydır da eksiksiz bir şekilde, eksiksiz yorumlama şeklinde ilerliyoruz. Buranın kırılımı durumunda dediğim gibi yüz seksen üç dolar civarında bir sonraki kuvvetli destek noktamız bulunuyor. Fakat ondan önce şurada da bir adet çok da kuvvetli olmayan bir alanımız bulunmakta. Ama dediğim gibi burası çok kuvvetli değil. Bunu da hemen böyle not alayım. Şöyle yazalım buraya, biraz daha şöyle ortalarına, ortalarına doğru koyayım. B N B'de söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir diğer birimimiz olan L T C'ye giriş yapıyoruz. Burada bu grafiği yeni çizmedim bu arada. En son ne zaman L T C yaptığımı bilmiyorum, hatırlamıyorum ama ben bu grafiği yeni çizmedim ve eksiksiz bir şekilde, hatta çok tutarlı bir şekilde çalışmış olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, direnç tabii, e, şu an şimdi çizmedim dediğim bunlar direnç noktasındaydı. Hani destek haline getirdim bunları fiyatlandırma açtığı için. Ama direnç halindeyken üst noktası, alt noktası, bir alttaki destek noktasının alt ve üst noktası ne kadar güzel çalışmış. Hatta şurayı şöyle göstermek istiyorum. Yani bakın şu noktalara bakın. Kapanışlar nerede olmuş? Dönüşler nerede olmuş? Bunların hepsi gerçekten istikrarlı bir şekilde çalışmış. Bunu görmek sevindirici açıkçası. Her neyse, şimdi pozitif senaryodan devam etmek istiyorum. Fakat ondan önce bir şey söylemek, bir yorumlama yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada şu iki alan arasında Bitcoin'le beraber gidip gelme hareketi yapabilir. Bunu neye göre söylüyorum? Çünkü şimdi Bitcoin videosunu izlediğinizde bir alan göreceksiniz orada. O alan e, L T C'de bu alana tekabül eder diye e, düşünüyorum. Tabii ki bu bir analiz, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil. Ama şu alanda git gel yapabilir. Daha doğrusu buranın alt noktası ile üst noktası arasında şöyle daha doğru bir çizim olur arkadaşlar. O yüzden burası önemli. Buranın kırılımı önemli ve buranın aşılmaması, özür diliyorum. Buranın aşılımı önemli. Buranın kırılmaması önemli. Belki kırılırsa artık elli doların altına kendisini atmaması ilk isteyeceğimiz nokta olacak. Şimdi pozitiften başlayalım. İlk hedefimiz altmış dolar ile altmış nokta on bir ile altmış bir nokta elli üç arası, Trabzon Rize oldu. altmış bir elli üç arası bu arasında bulunan direnç alanı. Aynı zamanda hedef alanı dediğim gibi. Daha sonrasında altmış beş yirmi bir ile altmış altı seksen iki geliyor ve ardından ise kısa vade hedefler tabii ki bunlar yetmiş nokta elli ile yetmiş üç nokta altmış iki geliyor. Şimdi zaten yetmiş üç nokta altmış iki gelmesi yüzde otuza yakın kar oranı sağlayacak. Evet, çok yüksek kar oranı değil ama içinde olduğumuz piyasada yüzde bir kar aldığınıza şükredin arkadaşlar.
Ee, daha da önemli şey söyleyeyim. Buradaki alanın aşılımı durumunda çok daha güzel, çok daha kolay bir şekilde yüzde otuzlar kazanılabilir hale gelecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim pozitif senaryoda. Negatif senaryoda aynı B N B'de olduğu gibi yakınlarda iki adet destek noktamız var. Destek alanlarımız var. Şu alanlar oralar. Bu iki alanın kırılımı durumunda, daha doğrusu şu alan ve şu alanın kırılımı durumunda maalesef bir sonraki destek hattımız kırk dolar civarı. Anlık fiyatlandırmaya göre yüzde otuza yakın zarar, e, oranı teka, e, zarar oranı demek arkadaşlar. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Çünkü, e, yani şuranın kırılımı durumunda stop emri verilmesi gerekiyor diyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Mutlaka kendi yatırımlarınızı kendi analiz ve araştırmanıza göre yapın ama mutlaka mutlaka ama mutlaka en azından buranın kırılımı durumunda, yani altında dört saatlik, bir günlük, bir haftalık, bir aylık kapanış yapması durumunda ama en az dört saat lütfen, e, piyasayı inceleyin, düşüş hacmine bakın, trend moment, e, trend indikatörlerine bakın, daha düşük saatlikteki mesela dört saatlik kapattı ama saatlikte hala düşüş yok. Olmayabilir yani trend açısından. Hani bu nedenle önemli noktalar bunlar değerli izleyenler. Çünkü buranın kırılımından sonra alt noktası ile, e, bir alttaki, yani bir sonraki destek noktasının alt noktası arasında yüzde yirmi zarar oranı var. Gerçekten yüksek bir zarar oranı ve tek, e, geri kazanması, yani telafisi zor. Bu nedenle dediğim gibi buranın kırılımı durumunda en azından şu noktalara alarm kurmalısınız arkadaşlar. L T C'de. Bir de burada bir şey bakmak istiyorum. Ee, bir uyumsuzluk var mıydı? Tam olarak hatırlayamadım ama şu noktada varmış. Peki M A C D miydi o? Özür diliyorum, sizleri bekletiyorum ama. Evet. Ee, burada da bir negatif M A C D, e, uyumsuzluğu mevcut. Bu arada buradaki görmüş olduğunuz bütün indikatörleri V I P üyelik satın alarak, e, ücretsiz ve sınırsız süreliğine elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. V I P üyeliği de mutlaka düşünmenizi öneririm. E, gerçekten son zamanlarda güzel kar elde ettiğimiz, e, bir dönemdeyiz. Yani düşüş yükseliş bizde çok ilgilendirmiyor açıkçası. Ama hani şurada da bir negatif uyumsuzluk var. Lütfen bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar diyorum ve T R X'e geçiş yapıyorum. Şimdi bu T R X grafiğinden çok tepki aldım. Hocam her yere çizgi çizmişsin. Zaten yani bunu bildim diyemezsin. Rastgele bilmişsin. Şimdi burada şöyle bir olay var. Evet, çok çizgi ve çok alan çizdim ben buraya, kabul ediyorum. Bu arada yani şuradan destek direnci açtığımda Şu an tam olarak içinde olduğumuz nokta bizler için hem destek hem direnç konumunda. Gri. Fakat şimdi burada şöyle bir olay var. Mesela buradaki destek direnci kullandığımızda sadece burada gösteriyor. Ha, bu ne demek oluyor? Mesela burada çok kuvvetli bir destek alanımız var ya bizim. Buranın kırılımı altına fazladan e, mesela elli yedi olsun. Pardon, bir sonraki destek hattımız neresi? elli sekiz doksan sekiz, yani yuvarlama elli dokuz kısmı olsun, şu kısım olsun. Buranın kırılımı buranın altına kadar düşüşü getirir. Ama şimdi bu neden? Çünkü bu indikatör, bu gösterge kuvvetli majör hatları gösteriyor. Peki ben bunu bir saatliğe alsam. Bakın kaçtan da e, iki grafikte de kaç tane destek direnç çıktı ortaya. Şimdi T R X'te bunu yapmamın sebebi biliyorsunuz U S D T olayları var. Yani e, T R X'in Tron ağı üzerinde kurulmuş sabit bir coin var. Stabil bir coin var. Bunların zaten şeyi ortada. E, hali ortada. bir dolarda olması gerekirken çok fazla düşüşler yaptı ve doksan yedi sentlerde şu an işlem görmekte. E ben sizlere bu kadar detaylı grafik yapmam gerektiğini düşündüm. Neden? Çünkü olası bir düşüşte destek alma, yani satış yapacağınız noktaları çok net bilmenizi istedim. Açıkçası bu bu şekilde. Ben bunu Twitter'a attığım zaman da çok tepki aldım. Özellikle Twitter'dan çok tepki aldım. Silmedim ama yani, e, kalsın. Çünkü benim amacım belli. Herhangi bir şekilde yanıltmak, e, durumunda değil yani. Ama destekler burası. Bir de şunu söylemek istiyorum. Her destek aynı kuvvette değil. Zaten inceleyeceğiz ama şimdi öncelikle pozitif senaryodan başlamak istiyorum. Desteğe gelince söyleyeceğim zaten sizlere onları. Şimdi ilk hedef noktası, hedef alanı daha doğrusu sıfır nokta sıfır altmış altı ile sıfır nokta sıfır altmış yedi elli arası. Bu nokta kırmızı olarak dönüyor, dönüşüyor arkadaşlar. Daha sonrasında burada bir kırmızı çizgimiz daha var. Orası da altmış dokuz sıfır beş, sıfır nokta sıfır altmış dokuz sıfır beş arkadaşlar. Daha sonrasında ise burada yetmiş bir altmış beş ve yetmiş iki kırk iki civarında bir adet daha dest-, e, direnç alanımız, aynı zamanda hedef alanımız bulunmakta. Şimdi anlık fiyatlandırmaya göre buranın üzerine gelmesi ne kadar kar oranı sağlıyor sizlere? yüzde on. Zaten çok yüksek bir kar oranları değil yani. Marjinde bizim on dakikada V I P üyelerle elde ettiğimiz kar oranı. Peki hocam hani buradan satın aldık. Evet, ayıda satın alıp bu ayda satmak en doğru mantık. Peki biz nerede satabiliriz? Ben Bu noktalardan satın almış olsaydım satacağım en kötü nokta seksen bir doksan üç veya yuvarlama seksen iki civarı olurdu arkadaşlar. sıfır nokta sıfır seksen iki civarı olurdu. Biraz daha risk almak istiyorum veya ben hocam biraz daha beklemek istiyorum derseniz de sıfır nokta sıfır doksan iki seksen bir civarını beklerim ben. Ondan önce de diğer görmüş olduğunuz kırmızı nokta veya alanları hem direnç hem hedef alanları olarak alabilirsiniz. Değerli izleyenler, pozitif senaryoda. Peki negatif senaryoda öncelikle şunu söyleyeyim. Ne şu alan ne de şu alan kuvvetli değil. En kuvvetli, en yakın, en kuvvetli destek alanımız altmış yetmiş altı ile altmış bir elli altı arası. Daha sonrasında en kuvvetli alanımız elli yedi yetmiş üç ile elli sekiz doksan üç. Buranın kırılımı stop getirir. Ya ben olsam stop veririm. Anlık fiyatlandırmaya göre altı, yüzde on ikilik zarar oranı. Hep şunu söylüyorum, yüzde on üç, yüzde on dörtten az olduğu sürece stop vermekten çekinmeyin. Çünkü yüzde on üçü e, telafi etmek kolay. Böyle biraz daha yüzde on beşe, yüzde yirmilere yaklaştıkça telafi etmesi gitgide zorlaşıyor. Yani her bir yüzdede, her bir yüzde bir artmada zarar oranında çok ciddi, e, sıkıntılar girebiliyor arkadaşlar. Hani bu nedenle yüzde on ikiye, yüzde on üçe kadar telafi edilebilir. Bu nedenle anlık fiyatlandırmada elli yedi yetmiş dokuz ilk önemli destek alanımız. Daha sonrasında elli beş kırk üç, elli dört otuz dokuz, elli iki yetmiş civarları gelmekte. Burada elli bir kırılımı durumunda da artık maalesef kırk altı seksen civarlarına kadar düşüş beklenir. Şöyle, e, söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok arkadaşlar. T R X hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Zaten, e, ikinci Luna faciası yolda mı diye bir, e, video yaptım. T R X'ten bahsettim. U S D T'den bahsettim. U S D D'den bahsettim. Yani bunların hepsini içine alan bir video yapmıştım. T R X birazcık sıkıntılı dönemde arkadaşlar. Mutlaka dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani söyleyeceklerim de bu kadar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.